Bu videoda takipçime yardım ettim ve takipçimin istediği karakteri 50 rütbe yaptık. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Swondy, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda yanımda SVD Korsa takipçim var yani. Takipçimle beraber arkadaşlar 1K Gale yapacağız. Hedefimiz 50 rütbe yapmak ama onu 1K yaparız arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. 20 kupa bir şeyden bir şey olmaz. Bu videonun başından da gördüğünüz üzere arkadaşlar takipçime 50 rütbe yardım yapıyoruz. Çift hesaplaşma oynayacağız. Neyse fazla uzatmayalım, ilk maçımıza başlayalım. Bu arada iki kere ilk ikiye girersek benim Otis'te arkadaşlar 1K olacak inşallah. Galiba ilk ikiye girmemiz yeterli oluyor. Şurada da bir tane Colt var. Gale gelirse var ya belki de bunu sıkıştırabiliriz. Bu arada da Korsa'da da arkadaşlar baksanıza altın Gale var, vallahi helal olsun. Adam gitmiş biriktirmiş onu almış. 35.000 altın gerekiyor diye biliyorum. Gümüş 10.000. Gümüşten sonra da altın geldiği için arkadaşlar altında 25.000 olduğu için toplam 35.000 altın gerekiyor diye biliyorum. Vallahi adam biriktirmiş almış, helal olsun. Ben de Shell'de almak istiyorum da arkadaşlar seviyeleri düşük olan bir sürü karakterim var. Abi bu nereden çıktı ya? Sanırım ben bir tık daha oyuna odaklansam daha iyi olacak. Çünkü baksanıza demin çok saçma bir şekilde öldüm. Bence buralarda dursak güzel olabilir arkadaşlar. Şöyle bir tane aksesuar basacağım ama şöyle tamam, güzel gitti aksesuar. Hayır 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 hayır. Tamam, nice. Aa, nereye gitti o? Tam buraya gitti, en azından gördük. Karakter 9 seviye olmasa var ya güzel olacak da karakter maalesef 9 seviye olduğu için fazla da vuramıyoruz, fazla bir şey yapamıyoruz. Bir 11 seviye bir de yıldız gücü olacak. Ay yıldız gücü diyorum. <laughs> Hiper şarj olacak var ya, çok güzel olacak. Ama maalesef hiper şarj yok ya 11 seviye olmadığı için. Helal helal. O öldü arkadaşlar orada, güzel. Şimdi ben tekrardan şöyle bir ortaya girdim. Ama dur. Şunun bizim takipçimize vurmaması lazım. Şöyle şöyle de bir tane aksesuar açacağım. Şöyle ben bir tane aksesuarımı atayım. Güzel. Bayağı bir darlamış olduk onları. Aa Kit merhaba. Ne yapmaya çalıştığını tam anlamadım ama büyük ihtimalle bizi öldürecektin reis. Ama o olmayacak, onu söyleyeyim ben. Eğer bana atlayacaksan ultimi basarım ha. Söyleyeyim Kit sana. İlk ikideyiz. Hadi bakalım birinci olabilecek miyiz? Valla az iyi oynarsak bence oluruz. Leon öldü mü? Lan Leon yaşıyormuş, görünmezmiş. Şöyle attım. Hadi şunu keserim belki. Attım arkadaşlar ultiyi. Nice. Güzel, birinci olduk. Ve buradan da 9 kupa winstream'imiz yok galiba. Aynen. Winstream'imiz olmadığı için 9 kupa geldi. 993 oldu, güzel. Bu maçta birinci veya ikinci olursak Otis'i tekrardan 1000 kupanın üzerine çıkartıyoruz. Umarım bu maçta da birinci veya ikinci oluruz. Şöyle ben bir tane aksesuarımı bastım. Hayır. Olamaz olamaz. Lan daha çok erken ya. Maçın başında ölmek çok kötü oluyor. Tam intikam alındı en azından. Ben öldürmedim ama yine de bayağı bir hasar verdim. Şuradaki yükü bekleteceğim arkadaşlar ama bu da geliyor. Tamam tamam, güzel, çok iyi. Aksesuar attım. Tamam, güzel güzel güzel. Adam can doldurdu ya.
Oğlum kaç vuruyor bu? Çok fazla vurdu lan. Neyse gitme gitme, boş ver. Yük hiç ölmeye değmez. Aa helal lan. Baya bir vurdu. Tamam doğdum doğdum doğdum. Geldim. Hadi keseriz. Kestik vallahi çok güzel, nice. Şöyle kalp atayım ben de, eyvallah. Güzel oynuyor adam ha. Vallahi bizim takipçilerimiz de hiç fena değil. Ya adı üstünde bizim takipçimiz arkadaşlar. <laughs> Şuradaki sütüyü de güzelce kestik. Neymar Junior ne yapıyor? Uuu, Neymar Junior fake atıyor arkadaşlar. Acaba gerçek Neymar Junior mu? Bilmem, öyle midir? Ne yapıyor oğlum bu? Öldürek şunu ya. Lan aşağıda da Spike varmış. Hayır. Şöyle ulti. Hadi lan. Tamam hayır. Yükleri aldım, yükleri aldım, yükleri aldım. Bir tane vurayım ölecek. Nice. Tekrardan birinci olduk. Güzel ve bu arada 1000 kupanın üzerine çıkardık. Bakalım kaç kupa olmuş? 1003 kupa olmuş. Vallahi çok güzel. Helal olsun bize. Evet, yeni bir maça daha başladık arkadaşlar. Direkt şu yükleri de aldığımız gibi 3 yük oluruz zaten. Ben de bu arada search aldım. Karşıya bu arada 1000 kupanın üstü oyuncular mı attı bilmiyorum. Ha, isimler gözüküyor, o zaman 1000 kupa değiller, güzel. Benim search 1025 kupa falan olması lazım. O yüzden bir acaba 1000 kupanın altı mı 1000 kupanın üstü mü attı diye merak ettim de 1000 kupanın altıymış. Bulda güzel kestik. Aa Jesse varmış. Fark etmedim ha. Tamam güzel. Şu kim, Bull mu? Aa Bull. Merhaba. Oğlum çok yavaşım, hareket edemiyorum. Bu ne ya? 8 bit gibiyim. Ben gidene kadar galiba sabah falan olacak herhalde. Oğlum gerçek zaten sabah değil mi? <laughs> Şöyle ben bir atladım. Merhaba, merhaba, merhabalar, merhabalar. Ay, o sakin, sakin hocam, sakin. Şuna bir tane vuralım, helalsin Gale. Ha, şurada bir tane Colt var. Ben şöyle Colt'a doğru gittim. Ve Colt'a veda ettik arkadaşlar. Oo tek atıyorum lan, oha. Bayağı bir vuruyormuşuz bu arada. Ve ama 10 yüküz oğlum, çok normal değil mi zaten? Aksesuar bayağı bir boşa gitti sanki. Keseceğim inşallah. Adam öyle bir kaçıyor ki ikide bir. Hiçbir şey yapılmıyor. Şöyle tek mi atıyorum? Yok, 5000 vuruyormuşum. Abi bir yerinde dur. Ha. Lan arkadaşı doğdu, hayır. Aşağıda bir VS döndü. Hayır. Takım arkadaşıma olmaz. Helal lan. Vallahi arkadaşlar tekrardan birinci olduk. Hiç maç kaybetmeden devam ediyoruz. Bence çok güzel ilerliyoruz. Umarım da böyle ilerleriz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an 50 rank maçındayız. Yani arkadaşlar bu maçtan sonra 980 kupa, yani 980 kupa olunca da 50 rank olmuş oluyor. Aa, bizim Gale Cordelius aldı bu arada. Şöyle ben bir tane kusur attım. Cordelius acaba nerede şu an? Vallahi merak ediyorum. Ha buradaymış. Cordelius merhaba. Aa kesebiliriz, kesebiliriz. Ya git ya, git ya. Nereden geldin ya? Atkılı o e. Oğlum Edgar tekrar atlasam var ya seni ne biçim keserim ha. Var ya sana tilt oldum zaten, Edgar'ları hiç sevmem arkadaşlar. Bir de adam üstüne beni de öldürdü ya. Vallahi atlasa direkt keseceğim. Ultim de var zaten. Rahatça keseceğim de adam nerede kim bilir şu an. Yalnız bizim geldi sanki bir tık sıkı. Aa ölmüş lan o. Şimdi tekrardan doğdu. Şöyle ben bir tane aksesuar bastım.
Ah be, atlamasıydı var ya. Öldü lan mal. Şimdi arkadaşlar şöyle Edgar'a bir sinirli emojisi atıyorum. Başka bir Edgar geldi galiba ve Edgar'ı kestik. Kim olursa olsun. Sonuçta Edgar main mi? Edgar main. Evet arkadaşlar, sizi bu videoda bir toksikten kurtarmış oldum. İsterseniz videoya like atabilirsiniz. Şimdi burada da bir tane Kenji var. Oyunun en güçlü karakteri galiba şu an Kenji bu arada. Yani öyle bir hiper getirdiler ki arkadaşlar anlatamam. Çok güçlü bir hiperi var gerçekten de. Zaten güçlüydü, bir de hiper getirdiler. İyice bayağı bir güçlü oldu arkadaşlar. Şu an metada en çok oynanan karakter galiba Edgar. Bunlar ne yapıyor lan? <laughs> Ya abi Cordelius nereye gitti yine ya? Şu an ilk ikideyiz. Şöyle ben bir ortada duracağım. Zaten ortaya gelirse diyecek. Hayır hayır hayır. Lan gel dalsana. Kesersin. Aga ne yapıyorsun, gel. Umarım birinci oluruz. 3 saniyem var. 2, 1. Helalsin gel. Aldı aldı. Güzel. Ve şöyle de arkadaşlar 980 kupa oldu. Oha, 7-2 oynamışım ben ya. Ve benimki de 1005 kupa oldu tekrardan. Şöyle çıkışımızı yaptık. Ve 50 rank hayırlı uğurlu olsun. O zaman biz 1K son maça kadar kasıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an sonunda son maçtayız. Bu maçtan sonra birinci veya ikinci olursak 1K oluyor. Yani max rütbe yapmış oluyoruz. Aa, şurada bir tane kit var. Ultimi doldursam var ya hızlıca çok güzel olacak. Bu arada ben de melodiye geçtim. Yani ulti falan atıyorum, hızlıca hareket ediyorum. Etrafımda da notalar dönüyor. Hasar veriyorum bayağı bir. O yüzden rahatça oynadığım için bayağı bir bence melodi iş yapıyor bana sorarsanız. Aa, kit kaçtı. Şöyle ben de bir gidiyorum arkadaşlar. Tamam, merhaba merhaba Brock. Tamam, buradan da 2 tane yük aldık. Toplam 3 yük olduk. Ha, Kit de bizi herhalde orada falan zannetti. Öldüreceğini zannetti bir anda. Tabii ki de biz orada değildik. Ve biz Kit'i şöyle... Bir dakika, öldürürüm ben onu. Lan nereye gittin? Lan nereye gittin? Hayır hayır. Arkadaşlar adamın cana baksanıza ya. 900 canına kaçtı resmen. Canımızı bayağı bir azalttılar. O yüzden fazla bir dalmayalım. 3 kişi kaldı. Bir tane takım yok olsa bizim dışımızda. Direkt arkadaşlar bitiyor. Oha adamlar 12 yük oha. <laughs> Ve Kit de buradan salak salak geliyor arkadaşlar. Herhalde benim görmediğimi falan zannetti. Şöyle ben Brock'u da alacağım. Merhaba Brock. Şöyle Brock kesildi. Ben direkt onu hiperimi harcasam mı diye düşünüyorum da. Ben hiperi sona saklayacağım yine de ya. Ne olur ne olmaz. Şöyle vurma kanka ona. Ben bir ultimi doldurayım çünkü. Çok güzel olurdu ultimi doldursaydım da. Neyse hızlıca kestik. Nerede onlar? Aga onların yükü çok fazlaydı en son. Hala öyle. <laughs> Eyvah bizim adam da öldü arkadaşlar. Ben ne yapacağım? Valla kalkan bassaydım belki alırdım da. Kalkan basamadım. Neyse zaten arkadaşın geri zaten 1K oldu. Şöyle max kupa olmuş mu diye bakıyoruz. Ve 1001 kupa olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Vay be, bu arada maç arkadaşlar baksanıza uzaylı şortu gelmiş. Ben fark etmedim orada, yeni fark ettim. Adamda bu arada kaza da var.
Başka bir kişi daha gelecekti ama işi çıktı o kişinin ve ikinci kişi gelemedi. Video yine kısa oldu.